Arkadaşlar şu an Savaş'tan herhangi bir soru almayacağım. Çünkü şu an size kaldığım evi, siteyi ve buradaki bazı ince detayları size anlatmak istiyorum. Öncelikle siteyi bir gezelim arkadaşlar. Görüyorsunuz site güvenlikli bir site. Şöyle güvenlikli site. Herhangi bir şekilde çalışan bir güvenlik yok. Ya da kenarları, duvarlarla örtülü bir site değil. Herkes her yerden yürüyebilir ve geçebilir. Çünkü herhangi bir güvenlik sorunu olmuyor. Siteye geldiğinizde arkadaşlar gördünüz. Bir kapı girişimiz yok. Çocuklar, çocuk parkları var oynayabileceği. Alanın tamamı yeşil. Her evin kendine özgü bir bahçesi var. Dikkat ediyorsanız katlarını öyle 10 katlı falan değil. 3 katlı, 4 katlı siteler. Görüyorsunuz arkadaşlar burada da. Şöyle yapalım. Siteyi gördünüz. Benim evim bu arada az ileride. Şurada. Çocuklar da benim çocuklarım. Kuzey ve Poyraz da orada. Diğerleri de çocuklarımın arkadaşları. Çocuklar siz oynayın. Biz geliyoruz, tamam mı? Şimdi şöyle otopark kısmına gidelim. Otopark iki türlü arkadaşlar. Misafirlere ait otoparklar var. Ve burada yaşayan insanların kendine ait olduğu otopark var. Öncelikle arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bakın site burası. Hiçbir şekilde bir giriş kapısı, güvenlik gibi bir şey yok. Çünkü burada güvenlik sorunu yok. Dediğim gibi otoparkı gördünüz. Misafir otoparkını. Burası da arkadaşlar her sitenin etrafında atık diyebiliriz. Yani atıkların konduğu çöp diyebiliriz. Anahtarla açılıyor. Çöpümüz dahi değerli. Çöplerimizi, karışık çöplerimizi buraya atıyoruz. Bu çöpler için bu poşetleri artı bir para veriyoruz. Burada da arkadaşlar karton çöplerimiz var. Kartonları buraya atıyoruz. Şu yeşil çöp, biz çöp demiyoruz arkadaşlar. Evsel atık diyoruz. Yani gıda gibi düşünün. Yani çimen, yemek artı gibi çöpleri buraya atıyoruz. Şurada da çoğu insanlar evlerinde kullanmadığı eşyaları diğerleri alsın diye bırakıyor. Buraya koymuşlar bazı çocuk kitapları vesaire ve bunları başkaları alsın diye yapıyorlar. Çöpleri gördük. Şimdi arkadaşlar otoparka gidiyoruz. Buraları hep keseceğim. Arkadaşlar otoparka nasıl girebiliyoruz? Araçlarımızın içinde özel bir kumanda var. Kumandayla basarak girebiliyoruz. Onun dışında anahtarla da girebiliyoruz.
Buraya yapmak kapı.
Nasıl yapıyoruz Kuzey? Buradan mı? Kuzey benim 2 numaralı oğlum. Evet, buradan anahtarı çeviriyoruz ve gördüğünüz gibi garaj açılabiliyor. Garaja sadece burada oturan insanlar girebiliyor arkadaşlar. Bir de Savaş, garaja girmeden şurayı gösterebilir miyiz? Bakın arkadaşlar, o kadar çok güzel bir şey ki her evin altında özel bir eğlence odası var. Nasıl bir eğlence odası? Doğum günü, parti düzenlemek için tamamen ücretsiz. Halka ait, yani burada oturanlara ait.
Tabak, çanak, yemek, yani her şey aradığınız malzemeler mevcut. Savaş'ım burada. Görüyorsunuz. Şu an içeriye giremiyoruz, kapalı. Sadece yapmanız gereken yöneticiye bildiriyorsunuz hangi günse ve oraya girebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada Savaş'ım çok dikkatli çekmeni istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu sitede oturan insanlar ne iş yapıyor? Benim gibi fabrikada çalışan var, bakkalda çalışan var, manavda çalışan var, kasapta çalışan var. Yani burada bir şirkette yönetici, merhabalar, alo. Bu şirkette yönetici ya da böyle bu şirkette diyorum pardon, bu sitede yönetici ya da büyük insan oturmuyor ve bu sitede oturan şu halkın arabası insanlar benim gibi fabrika işçileri ya da bakkalda manavda çalışanlar, kasapta çalışanlar, yani çok büyük bir şirket sahipleri ya da vesaire gibi insanlar oturmuyor. Yani orta halin daha aşağısı diyebilirim. Ona rağmen bile lütfen bakar mısınız buradaki oturan insanların arabalarına? Savaş'ım gösterir misin? Markaları kendiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Volvo'sundan tutun, Porsche'sine, Mercedes,
Mercedes mi?
X5, yine burada bir BMW. Görüyorsunuz.
Da dört araba bomba.
Arkadaşlar görüyorsunuz, tabii engeller için de Savaş'ım, engeller için de otoparkımız mevcut. Sadece engeller park edebiliyor. Motosikletler için ayrı bir parklar var. Çek sen rahat ol.
Bir de mavi araba.
Şurayı gösterir misin Savaş? Bakın orada hangi marka Savaş şu? 2 numaralı araç.
Burada Amerika araba.
Görüyorsunuz. Senin yüzünden keseceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz BMW, Mercedes.
Burada Mercedes var.
Otoparkın görüntüsüne bakar mısınız? Otopark dahi ışıl ışıl, rengarenk ve tertemiz.
Bir de burada Amerika araba var ve motorlar.
Burada ikili otoparklar da var Savaşçım, biliyorsun. Bazı kişilerin iki aracı olduğu için 3, 4 böyle ikili otopark da kiralayabiliyor. Dediğim gibi yani burada aracı olmayan yok. Bu arada hani Türkiye'de şey diyorlar ya, herkesin aracı var diyor arkadaşlar. Avrupa'da en son sıradayız araç sahibi olma konusunda. En son. Burada herkesin evinde kesinlikle bir adet araba var.
Bir de burada ülke araba var.
2, 3, 4, 5, 6 tartışılır. Var yani. Ve herkesin otoparkında arkadaşlar belli. Yani kimse kimsenin otoparkına yerine aracını park edemez. Örnek veriyorum. Şurası bizim otoparkımız. Yani benim araba parkım.
Bu şu bizim var.
Benim dolabım. Bu dolabı ben kullanabilirim. Buraya ben aracımı park edebilirim. Ve hiç kimse park edemez. Herkesin yeri belli.
Bir de burada bir
Gördünüz. Savaş'cığım sen de bir şey söylemek ister misin? Otoparklarla ilgili. Aklına gelen bir şey var mı?
daha burada bir var.
Yokmuş.